Dostlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce yapmadığımız bir şey yapıyoruz ve TikTok'ta viral olan, böyle herkesin ayılıp bayılarak yediği pratik, daha doğrusu mikrodalgayla yapılan böyle bir kasede, şu tarz kaselerde fıt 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 hazırlayabileceğiniz garip TikTok yemeklerini deniyoruz. Aslında garip değil, hepsi bildiğimiz şeyler ama böyle birazcık daha yok işte kupada pizza tarzı şeyler yapacağız. TikTok'ta bayağı like alan, bayağı izlenen yemekleri deneyeceğiz. Bir takım konuklarımız var. Konuklarımızın ilkini sahneye almak istiyorum. Aslı Aydın.
Geleyim.
Merhaba Aslı Aydın.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nasılsın, böyle bir videoda yer aldığın için mutlu musun? Muhtemelen mutludur çünkü yemek yeneceği için.
Çok mutluyum.
Aslı Aydın bu konularda her türlü mutlu olur.
Her türlü hiç benden kaçmaz. Tipimin de kusuruna bakmayın biraz. <laughs>
<laughs> Hiçbirimizin bakmayın. Diğer konuklarımız da gelebilir mi artık? Diğer konuklarımız hazırlanıyor ve diş fırçalıyorlar. Merve Gültekin var. Merve Gültekin. Şu anda ders çalışıyor.
Merve Gültekin ders çalışıyor.
Tatma aşamasında yanımıza gelecek.
Bizlere katıl.
Size e, diğer konuklarımız gelene kadar bir malzemeleri göstermek isteriz.
İster.
İsterim. O da ister, ben de isterim. Burada bir takım malzemelerimiz var. Bu sefer böyle e, Sinem Gültekin'e yakışmayacak tarzda içerikler. Beyaz çikolatasıdır, Oreo'sudur falan bir sürü şey var. Buraya da yapacağım yemekleri not aldım. Tam beş tane şey yapacağız ve deneyeceğiz, puanlayacağız. En güzelini seçeceğiz. Sizinle birlikte siz de görmüş olacaksınız. Yapılışlarını zaten kenara koyarım. Nereden bulduğumu da gösteririm size. Bilmiyorum, beş kişiyiz şu anda. Tek başıma yiyip denemediğim için çok mutluyum. O yüzden güzel olacak. En azından kaloriler tek başına <laughs> alınmayacak ya da yapılan şeyler çöpe gitmeyecek. Konuklarımız gelsin ve başlayalım. Gelmek ister misin? İkinci konuğum, üçüncü konuk. İkinci konuk mu oluyor? Birinci konuk hasta olduğuna göre sen ikinci konuğum oluyorsun. İkinci konuğuma bakmak isterseniz kendisi Saruhan Artış. Boydan biraz benim boyuma göre ayarladım tripodu. Affola. Nasılsın dostum, iyi misin?
İyiyim do, sen nasılsın?
<laughs> Kendimi Arda'nın mutfağı.
Nasıl nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bugün çok sevdiğin kalorili şeyler yiyeceğiz.
Çok güzel.
O yüzden mutlusundur diye düşünüyorum.
Özellikle şu ikisi çok güzel. Oreo ve çikolata.
Hepsi buna vuruldu. Üçüncü konuğum da tam şu anda gelmek üzere. Üçüncü konuğumu da çağırıyorum alkışlar eşliğinde. Gelsin üçüncü konuğum da, kendime yemek programı sunuyor gibi.
Buradan Metin.
Metin Gülüyor.
Selamünaleyküm.
Nasılsın? Dişlerini taze fırçalamış gibisin.
Şimdi fırçaladım.
Aa, evet, ağzıma çok sokmazsan ve haz etmiyorum şu anda dişlerini sok.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Gelen herkese.
Ben deyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, siz nasılsınız?
Bir değil sağ olun.
Nereye gidiyorsun ya?
Çantamı koymuyor.
Ha, hadi koy da gel. E ben uzatmadan o zaman yemeklerimi yapıyorum dostlar.
Bir daha gireyim ya.
Hadi aa, Aslı da bir daha girsin bir. Tekrar birinci konuğu buraya alıyoruz. İlk sahneden pek haz etmediği için kendisi bir daha burada.
Merhaba. Nasılsın?
Arkadaşlar iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Niye yapamadın bu sefer?
İyilikler. Yaptı.
Nasıl?
Nasılsın?
Ağzını öyle yapmadın.
Utandım. Utandım.
Ha, hayır ben. Nasılsın?
Ne sen?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Tamam, ilk yemeğimize başlıyorum. İlk yemeğimiz ne olacak biliyor musunuz? Yemek değil de atıştırmalık, en güzelden başlayayım dedim. Çünkü muhtemelen diğerlerini sevmeyecekler.
Ben bunu buzdolabına koyarız onu.
Pizzayı, mizzayı. Aynen, bunu buzdolabında bekletme süremiz var. Yapılışını tam şuraya koymuş olurum zaten TikTok'tan. Siz onu izlerken ben bir paketlerimi açayım. Bunları rondodan geçireceğiz. Tek umutlu olduğum bu bu arada. Şimdi bunları rondomuza atıyorum dostlar. Bunu rondalıyorum. Bu böyle oldu ya dostlar. Bunu içine dökeceğiz un gibi. Ay.
Topuk olmuş.
Kalıp gibi çık. Bayağı şey oldu. Tam cheesecake yapmalık oldu. Labne katacağız. Sonra topaç yapacağız bunları ve şöyle labne katıyoruz. Başka hiçbir şey koymayacağız.
Oy nasıl koktu? Geldi mi?
Hmm, kıvama bakın.
Buna şimdi başka ne katacaksın dost?
Hiçbir şey kanka.
Çikolatayı içine katmayacaksın mı?
Dışına kaplıyormuşuz çikolatayı. Neyse oldu ya.
İşte olacak kanka ya.
Donsun.
Bence tam oldu ananı sikeyim.
Böyle böyle toplar halinde yapacağız.
Tam oldu.
Bence tam oldu.
Evet.
Bunları pişireceğiz mi sonra?
Aa, bu böyle donacak.
Donduracağız onu.
Yani buzdolabında içini çekecek.
Sonra çikolataya bandıracağız.
Daha böyle şey gibi olacak.
Çikolatayı nasıl eriteceğiz sonra?
Beyaz çikolataya. Ha?
Çikolata ben Mari.
Ben Marie.
Ben beri Saruhan'dan soruluyor.
Saruhan, ben Marie'yi sen eritirsin artık bunlar donduktan sonra.
Evet. Master class alıyoruz.
<laughs> Bunları şimdi yuvarladım ya. Tahmini süre yazmıyordu ama bir saat falan böyle biz diğer lezzet şeyleri lezzet ne anlatayım. Diğer yemekleri yapana kadar bir saat dolapta durur bu. Sonra beyaz çikolataya bularız.
Yemeyip yanında yatacağız arkadaşlar onun. Çok güzel duruyor çünkü.
Doğru güzelim. Bence de ama sanki peyniri biraz benim kıvamı
Kuru, o, donun, donunca güzel olur.
Ben okeyim galiba.
üzdü.
Bir tane çay kaşığıyla tadına bak istersen.
Donunca güzel olur.
İnternette izlediğimde kanka kadının yaptığı böyle birazcık daha katıydı.
O yanlış yapmış.
Bence de canım oldu zaten.
Olur ama daha gibi ol- olurdu. Bu biraz...
Okey mi Saruhan? Saruhan bir parmak bandırdı.
Çok güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Yalı bakayım kızım eline.
<laughs> Hijyen desem var, elimden yalıyorlar, gördünüz mü?
<laughs>
Çok güzel. Hmm, çok güzel.
Çok güzel.
Bir saniye.
Yo yo güzel güzel kanka.
Bence de güzel.
Şimdi bir de bunun üstüne zaten çikolata gelecek.
Evet.
Oreo'nun tadı da yoğun olsa ağır olur yani.
Aynen.
Çok çikolata olur.
İlk görevimizi tamamladık. Buydu. Daha sonrasında beyaz çikolata ama bu şu anda böyle bir saat falan biz diğerlerini yapana kadar dolaba. Dayanamayıp çikolatayı erittik ve şu topları artık bulayacağız. Çünkü bir an önce bunu ben denemek istiyorum. Bakınız Antep fıstıklı Antep fıstıklı,
Oy.
İnşallah Antep fıstıkları
Az oldu
gördünüz mü?
da üstüne denk gelir.
birazcık ama galiba.
Denk gelir bence ya. Hepsi kaplanmayacak ama. Ay.
Aa, kaplanır bence.
En az dört beş tanesinin kaplanması lazım ama.
Evet.
Aynen.
Kaç? beş kişiyiz çünkü.
Okey, çikolata var mı? Var. Yok diyebilir misin?
<laughs> Yazık ona. Onu kim yiyecek?
Çikolata yok diyebilir misin? Diyemezsin.
Ben derim, yerim onu.
Bir ailede altı kişilik pasta varsa o aile yedi kişilikse
O bir dilim yemeyen kişi.
annedir.
Annem anne.
Annem. Buradan tüm annelere selam olsun.
Çikolata yetmedi ama bence kapladık.
Oldu. Ne? Ne dedi? Boka mı benzedi dedin? Hepsi kaplanmadı ama en azından çikolata esintileri var. Herkes içine baksın. <laughs> Değdirdim ona manyak. Hiç koymasam daha mı iyiydi? Bunu buzdolabına.
Ötekine de değdirseydin.
Bunu üst tarafa koyar mısın? Thank you. Buyurun tadım köşesine arkadaşlar. Tadalım. <laughs> Abi sürekli yemek yemeli bir gün oldu. Çok garip. Herkes yesin, herkes yesin, herkes.
Ben yemin ederim en bolunu bul.
Eyvah.
Aa, yapışmış mı? Bıçakla kaldır dur. Nasıl?
Bu en güzeli.
Aa!
Harbi mi?
Anlayacaksın.
Mimiklerinden anlamak istiyorum. Ye.
Furkan bu en güzeli.
Yoo.
Bu en güzeli.
Oha.
Oreo sevmem ama
Vay. Nasıl hocam? Daha yeni mi yedin yoksa?
Diyordum.
Ben de yiyeceğim şimdi.
Oha.
Abi bu en güzeli.
Zaten kötü olan tarifi de güzelleştirdiğimiz için.
Şi, yeme hakkın yok ki senin.
tuzsuz.
Oha.
Güzel olmuş ama içinin birazcık daha katı olmasını isterdim ben.
Bayağı iyi.
Puanlayabilir miyiz? <laughs> Dişim.
On.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Puan alalım.
on.
Merve puan alalım.
Sekiz buçuk veririm.
<laughs> Kardeşim bir şerefsiz çıktı ya. Kardeşim bir şerefsiz. Şaka maka ben de sekiz veriyorum. Çünkü içi sıvıydı. Şimdi diğer şeye geçiyorum. <laughs> Diğer yulaflı pratik şeyimize geçiyoruz dostlar. Bu tamamen göz kararı ama ben size kattığım ölçüleri söyleyeceğim şimdi. üç yemek kaşığı yulaf katıyorum. Tamam mı? Bir kaşık yoğurt katıyorum.
Arkadan iyi oturuyor.
Yabancılarda şu anda çok popüler olan bir tarif bu. Biraz bal katıyorum.
Süt.
Da katacağım.
Buyurunuz efendim.
Ey.
Yuh. İğrenç insanlar oldu.
Yoğurdun, yoğurdun suyu gerçekten çok yararlıymış bu arada.
Harbi misin?
Aklınızda bulunsun sizlerin de.
Biraz da bilgi. Şu anda şöyle bir şey oldu. Biraz kabartma tozu. Tamamen tek kişilik ölçekte yapacağız. Hatta şunu da yapacağız. Tut bakalım bir işe yarar. Heh, ondan bir kaşık. Tereyağı diyordu ama ben galiba tereyağı katmayacağım bu sefer. O yüzden bunu bir kaşık daha fazla katalım. Duruyoruz. İki kişi mi tutuyorsunuz?
Doğrayayım ben bunu.
Gerçekten bu videoda Saruhan'la Furkan'ın emeği çok. Tutmasalardı kasemi ne yapardım? Kıvam böyle saçma bir şey oluyor. Böyle sanki yaptığınızda
Asıl bir tane
Ay ben maske. Ha dur şurada.
tutmayacakmış gibi böyle bir çirkinimsi duruyor. Ne diyorsun?
Mükemmel.
Defol git ya. Heh, o kadarı yeter.
Hepsini mi?
Yok kanka.
Bak.
O kadarı yeter.
Çok korktum.
Ay çok güzel gözüküyor.
Yok kanka, biz bireysel oyun oynuyoruz.
İhtimal de var. Ver bakalım. <laughs>
Olmaz. Olmaz ya. Kaybetti çocuk ya.
Ama ben nereden bilebilirim? Bana desenize.
Dokunulmazlık vardı ya. Çok güzel oldu.
Oy.
Bu gayet güzel oldu.
Bak biz bunları böyle tutarken onun içine bundan koymaca.
İçine bakar mısınız? Nasıl göstereceğim size? Çok güzel oldu. Yani görünüşü şu anda güzel. Umarım pişer. Sanki bir şey eksik koymuşum gibi hissediyorum. Bakacağız. Fırında normalde mikrodalgada beş altı dakikada olur ama fırınınız varsa yirmi beş dakika. Kaç dakikaymış?
yirmi beş dakika.
yirmi beş dakika.
Kaç dakikaymış?
yirmi beş dakika.
yirmi beş dakika.
Teşekkürler. Bunları da yesenize. Ben yemeyeceğim.
Hadi hadi.
Yok yok yemeyeceğim.
Bir tane.
Bunları alayım ben. Vallahi yemeyeceğim.
Kaybettiniz.
Niye aldın ama şimdi?
Elinizde ağırlık ediyor diye bana vermek için.
Oyun oynuyoruz, oyun.
Gerizekalılar, özür dilerim. Hadi açın bakalım. İlk fail'ımızla tam şu anda karşı karşıyayız. Bunun böyle olmasını hiç beklememiştim. Bu niye böyle oldu ya? Bu nedir ya? <laughs> Görüntü olarak o kadar kaybetti ki umarım tat olarak kazanır.
Ay.
Aşırı merak ediyorum, bir deneyin. Sonra ben deneyeceğim.
Ay çok. Bu ne be?
<laughs> Kanka lava kek oldu, lava oldu anasını satayım. Niye böyle oldu anlamadım ya. TikTok'taki tarife göre yaptığımız için öyle oldu.
Allah Allah.
Tat bakayım.
Hemen tadalım bir dakika.
Yani sıvı oldu, yapışmadı, üfle.
Bir dakika.
Siz de tadın hadi.
Koku olarak çok iyi. Koku olarak güzel.
Diyorum ya, içinde hiç kötü malzeme yok. Ben de yiyeceğim. Güzel mi?
Hı hı.
Nasıl güzel? Nasıl güzel?
Tadı gayet iyi.
Gerçekten mi? Hiç beklemiyordum.
Valla.
Belki tadı güzel, dış görünüşü kötüdür, yanmayın.
Biraz fazla bal koymuşsun arkadaşım.
Yandınız mı?
Ben de aldım.
Ah! Ah!
Arkadaşım iyi misiniz?
Arkadaşım arkadaşım.
Bayağı güzel.
Gerçekten mi? Az önce dalga geçiyordun zehirlenmezsek diye. Ne oldu?
Saçın başka bir şey gibi.
Güzel kanka.
Sütlaça benziyor değil mi?
Annem pekmezle bir şey yapıyordu. Adını unuttum, böyle tereyağlı. Ona benziyor.
Tadı çok güzel.
Evet.
Bayağı güzel. Hiç beklemiyordum. Bayağı iyi.
Oha, bunca çikolata mı var?
Evet.
Söylesene deli.
Bir şey diyeceğim.
Salak.
Salak. Şalak. Kaç puan veriyorsun onun üzerinden?
E, dokuz.
Gerçekten mi? Sen?
Yedi.
Sen?
Ben çok beğendim tadını.
Ben sadece balını biraz çok buldum. O yüzden sekiz.
Ben de galiba yedi buçuk sekiz diyorum. Şimdi ikinci yemeğe geçilsin.
İkinci yemeğe geçelim.
Pardon, üç.
Üst tarafı mı alt tarafı mı?
Aa, üç.
Üst.
Üçüncü yemeğimizin malzemeleri şunlardır.
<laughs> Hazırsak ben tam şu anda üçüncü tarife geçiyorum. Mideler ne durumdadır?
Yerim.
Harika.
Her türlü.
Her türlü yiyecek bir ekip olduğu için, herkes bok boğazlı olduğu için bu ekipte. O yüzden üçüncü tarife geçiyorum. Üçüncü tarifi de yine tam Aslı'nın kafasının olduğu yerden... Ay, <laughs> özür dilerim.
Nerede?
Şuradan görün siz, buraya koyuyorum. Böyle lavaşlı, genelde TikTok'ta böyle katlamalı lavaşlar vardı ya dostlarım. Onun altı yumurta olanı yapınca göreceksiniz.
Hadi bakalım.
Geçiyorum. Buna yumurtaları kırıyoruz ve çırpıyoruz. Olay bu. Şimdi Sinem Gültekin'in yapmakta en haz ettiği şey yapacağız. Nedir diye soracak olursanız bence tahmin bile ettiniz. Yumurta. Aa, yağım bitmiş ay.
Yeter mi bu kadar?
Yeterli. Kafi.
Isınmış mı?
Isınmış. Şimdi yumurtamızı döküyorum. Üzerine de lavaş koyacağız. Asıl şov piştikten sonra başlıyor. Uy, yumurtanın bir güzelliğini göstermek ister misin dostlarıma?
Tabii tabii.
Bebek gibi oldu. Şimdi bunu bu şekilde lavaşla kaplıyoruz, tamam mı?
Gerçekten.
Bunun önemli olan şeyi bunu buradan lavaşla birlikte kaldırmak. Ama üstün yeteneklerime inandığım ve aynı zamanda güvendiğim için bunu kaldırabileceğimi düşünüyorum Aslı Aydın.
Yaparsın sen, ben sana güveniyorum.
Bak şuna bak Aslı, lavaşa geçti böyle böyle. Çok güzel. Kesin video çekiyoruz ya, kaldıramayacağım.
Geniş bir tabağa çevir. Ay ne zekiyim yahu.
Gerçekten zeka patlaması.
Birden hızlı bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Heh.
Bakın.
İşte budur.
Onu aynen öyle.
Çok güzel gözüküyor. Şimdi bunun içini dolduracağız. İçerisine hindi füme koyuyordu. O yüzden ben de hindi füme koyuyorum. Üç tane koyuyorum. Elimi korkak alıştırmıyorum. Ve kaşarı bol koyuyorum. Şu görsele bakar mısın?
Görsel şov be.
Sonra bunu sağdan soldan katlayacağım Aslı Aydın. Bildiğin üzere.
Nerelerden?
Sağlardan ve sollardan. Adam öyle yapıyor. Aynısını yapacağız.
Ay çok
Ay.
rap gibi oldu.
Rap mi?
Evet.
Rap.
Rap rap.
He dedim. Ne alaka?
Gerizekalı aksanını söyledi. <laughs>
Nerenin aksanı, Artvin'in mi?
Evet.
Gördün mü? Kız. Ya bu kapanmıyor.
Müthiş ama onun ocağın birazcık hani düşürmüşsün.
Tadım kısmına geçebiliriz gibi duruyor Aslı Aydın.
Bence de.
Şunun bir güzelliğine bakar mısın? Şu eriyen kaşarlara bak. Hazırsan şekilli şukullu kesiyorum Aslı Aydın.
Bir şey söyleyeyim, çok güzel duruyor.
Evet.
Müthiş, abi müthiş.
Dostlarım, tatmaya gelmek ister misiniz? Çünkü bu gerçekten güzel bir şey oldu. Bye.
Aa, Derken Hoca'nın orada telefon.
Şovdur bu, anasını satayım ben C Z N bırakmayayım lan.
<laughs>
Gökyüzüne gidiyor arkadaşlar. Saran kaldır bakayım nereye kadar gidecek.
Odaklamıyor ya.
Aa! Mükemmel oldu.
Ne kadar çirkin bir görüntü oldu acaba.
Mükemmel oldu.
<laughs>
Buyurun. Ben sadece şurasından bir tadacağım küçük.
Kaşar çok iyi.
Ya yapıyoruz biz bu işi oğlum.
Sıcak mı? Oh.
Ne oldu?
Ambulans, ambulans.
Bir şey yapmadım ben.
Lan.
Ambulancı.
Bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Güzelliğinden bayılmış olabilir misin?
dokuzdan ikiye arar mısınız?
Neden canım?
Arkadaşımız fenalaştı.
Dokuz.
Tadalım, hemen tadalım. Kaşarları uzatalım mümkünse.
Değil miydi Levent'ciğim?
Uzat Merve. Uzat ablacığım, görsünler ablacığım.
Oy.
Uzat, uzat, uzat.
Oy.
C Z N bırakmayayım lan ben. Ne lan bu?
Oy. Oğlum harika uzuyor.
Bu ne be?
Tut bakayım.
Çok iyi ya.
Oha!
Aa.
Tadalım, herkes yorumlasın bakalım.
Bayağı iyi.
TikTokçular bu işi biliyor diyebilir miyiz?
Evet.
Ya da Sinem Gültekin'in eli lezzetli diyebilir miyiz? Nasıl ama?
Bayağı iyi.
Çok iyi arkadaşım.
Çok iyi.
Ya işte biz bu işi bu cumartesi öğrenmedik ya da pazartesi.
Oo, bunun içinde füme de mi var?
Hı hı.
Evet.
Oo.
Hmm.
Hmm, lezzet şelalesi der miyiz?
Mükemmel.
Puanlamayı alıyorum o halde. Kaç puan Merve?
Dokuz.
Kaç puan Merve?
Dokuz.
Ama ya şımarıyorum.
Buna on bir kanka. Bayağı güzel, bayağı güzel.
Şaka. Şaka.
Dokuz buçuk.
Ben daha güzel gelebilir diye.
Bıçağı nereden kırdı? Ya şu kaşara bir
Çikolata.
Ya hayır ben bunun içinde var ya kanka, bir de acı acı olsaydı keşke biraz da biber gibi, pul biber
bak. Şu kaşara bak. Bak bak. Ay.
Ama
Ya o benim
gibi.
sıcak beğendim.
aklıma gelmedi.
Biber de olur. Yeşil biber de olur bunun içine.
Ama bu tarifte başarılı der miyiz? Ben bir alkış alabilir miyim tam şu anda? Teşekkürler. Teşekkür ederim. Ben de beğendim. Ben de buna sekiz buçuk falan veriyorum.
Biraz da onlar bizim alkışlasın.
Sanattır o. Kaşar sanatı.
Ben diğer tarife geçiyorum mola vermeden.
Markanın be.
<laughs> Ben üçüncü yemeğe geçiyorum. Oturduğum yerden yapacağım. Çok kolay. Sadece bir kabın içinde karıştıracağız. Üzerine bir şeyler koyacağız. Yine görüntüsü şu taraflarda olur. Umutlu değilim çünkü bunu mikrodalgayla yapıyorlar. Biz fırında yapacağız. Nasıl olur hiçbir fikrim yok. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Tahminimce üç yemek kaşığı un katacağız. Sonra üç yemek kaşığı süt katacağız. Biraz garip. Bilmiyorum. Akıl ve mantığıma pek yatmadı. Fırında nasıl olur bu diye. Biraz zeytinyağı katıyorum. Tamamen göz kararı. Biraz da tuz.
Abi padişahın torunu.
Tuzumu da katıyorum. Ve bunu karıştırıyorum.
Tamam, bir tane daha mı?
Hamur olacak bu şu anda. Delikanlı gibi pizza yapsanıza neden böyle uğraşlara giriyorsunuz abi? Çok garip böyle bir şey oldu aslında. Bebek maması gibi.
Aa, cici bebeğe süt katıyorsun ya, onun gibi olmuş.
Evet, ezilen cici bebeler gibi.
Sanki katı olması gerekiyor gibi hissi verdi.
Şimdi izledim aynı böyle, hatta biraz sıvıydı ama az önceki sıvıydı diye korktum. Üzerini kaplayacağız pizzaymış gibi. Şimdi de kaşar koyuyorum. Kaşar rendelemeyeceğim, böyle parça parça koyacağım. Sosis koyuyorum. Garip bir pizza olacak Aslı Aydın. <laughs> Tercih eder misin?
Bence güzel olacak ya. Ederim. Mi etmem ya. <laughs> Ham, aynen hamur yapar açarım onu.
Ben de etmem, hamur yaparım.
Evet hazır arkadaşlar. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Çiğ çiğ yiyemeyeceğiz tabii.
Nefis yemek tarifleri abla.
Doğru. Nefis yemek tariflerinden herkese merhaba. Neydi bu? <laughs>
Ee, bardakta pizza.
Nefis yemek tariflerinden herkese merhaba. Bardakta pizza nasıl yapılır? Şimdi sizlere onu anlatacağız. Şaka, zaten anlattık. <laughs> Bye bye.
Hazır. Tarifimiz tam şu anda hazır. Çocuklar markete gittiler. Onlar gelene kadar. Böyle oldu. Bilemiyorum. Ya inşaat sesi geliyor. Sinirim bozuluyor ya. Ben bunu fırına atıyorum.
Hey.
Şimdi bunu fırınımıza gönderiyorum.
Kapının daha temizleme aşaması var.
yirmi dakikada pişer diye düşünüyorum. Ya da artık kabarma derecesine göre anlayacağız. Fail olma, beni üzme. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz orada. Dikkat et kendine.
Hadi bye.
<laughs>
Beni hayal kırıklığına uğratıp fail yaşatacak diye düşündüm. Ama şu an görselden bir yırttı diyebilir miyiz?
Çok güzel gerçekten. Ve çok da güzel kokuyor.
Evet, koku güzel, doku güzel, tadı nasıl olur bilemiyorum. Ay, görüntüsü çok güzel oldu.
Bir yatırım yapalım bak.
Bir kaşıklayarak size göstermek isterim. Uzayan kaşık. Aa, uzamadı, uzamadı. Bu uzamadı. Tadalım hemen. Sen ölecek gibisin yemek yemekten. <laughs> Mecbur yiyecek gibisin. Bence güzel.
Bence bayağı iyi.
Bence de güzel.
Ama bu benim son sıramda.
Ben tuzlucuyum galiba.
Yani güzel ama pizza gibi değil ki.
Ben de.
Evet, mantı pizza gibi. Altı kek gibi. Sevmedim mi? Gerçekten mi? Ben sevdim.
Ben de söyledim. Ama on vermem.
Bayılmadım ama beklediğim kadar kötü değil yani.
Aynen.
Bir de bu tokluğun üstüne yiyoruz.
Aynen.
Evet, puanlayalım.
Ben beş buçuk veririm.
Dört veririm.
Ben puanda biraz kıtım.
Abi bu nasıl ya? Beğendim dediniz ama.
Harbiden beğendim dediniz.
Yani beğendim ama wow olmadım. Ben beklentimi çok düşük tutmuştum.
Şaka ya, altı.
Beş buçuk veririm yani.
beş.
O zaman sen beğendim deyip beş veriyorsan ben üç veririm.
Tamam.
Benim için
Ben de beş
Hiç
beş.
verdim.
üzülme.
<laughs>
Yok sen kötü yaptın değil.
Kaç?
Lezzet olarak bu yani.
Yani bence de mantık olarak ben hiç tadının daha kötü olacağını bekliyordum. En azından hamurun falan pişmesi beni biraz etkiledi.
Ben de beş verdim.
Ve beş puan
Kaç verdin?
beş.
aldı.
Sen de mi beş verdin?
Ha, şey gibi.
beş verdim.
Ya
Kek gibi işte,
Benim şu an
kanka bu ne?
tuzlu kek.
yediklerimin arasında
Bu ne?
Evet, ne bu?
en sondaki bu sıralama.
Ekmek, ekmek içi mi kanka bu?
Kanka aslında pizza hamuru gibi ama altında böyle olduğu için
Ne koydun içine?
Tam da ne bu?
Niye bu?
un, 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 zeytinyağı, tuz.
Bunun normalde unun, sen buna tam buğday unu mu koydun?
Evet. Ama fark etmiyor ki.
Normalde
E, tam bu da öyle olduğu için bence.
Normalde beyaz un.
Beyazında da fark etmiyor çok tadı.
Aynen.
kim be?
Mantık, pişme şekli. Yaymadık sonuçta.
Aynen.
Hamur olarak yoğurmadık. Direkt kek hamuru gibi yaptık. Beğenilmedi.
Ya bu ara, denediklerimiz arasında
Ben beğendim ama.
Evet.
Aynen.
onlara göre bu kötü yani.
Aynen.
Yani pizza olarak mı tercih edersiniz yoksa böyle yapıp yemeği
Ya
Pizza tabii ki
mi?
pizza tabii ki
de.
Sen yedi falan
de değil mi?
Tamam, pizza.
verseydin ben beş verirdim.
Aynen, ben aklımdan altı düşünüyordum, sen beş
Hayır. Yedilik değildi.
Aynen.
düşününce beş dedim.
Yedilik değil. Sadece üst kısmına yedi verebilirdim. Kaşarla sosisin ve domatesin oldu.
Aynen.
Hamur kısmı sade kalıyor. Anam pizza ince olduğu için hepsini aynı. Ay ne çok konuştuk be pizza hakkında.
Or, ortalama bir lezzet ya, ortalama bir lezzet.
Bu sınıfta kaldı.
Mevcut markadan pizza söylüyorum, yarım saatte gelmese paramı da vermem.
Don't.
Malum.
<laughs>
<laughs> Malum marka.
Daha karlı.
O zaman ben diğer bir olacağına hiç inanmadığım makarnaya geçiyorum arkadaşlar.
Onu istiyorum. Mac and
Cheese.
Cheers.
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz.
Bakalım nasıl olacak.
Şimdi diğer tarife geçiyoruz.
Geçilsin.
Bunu böyle.
Şimdi son tarifimize geçiyoruz. Pizzadan sonra bunun da daha kötü olacağını düşünüyorum. Çok garip bir tarif. Mac and cheese yapacaktık ama mac and cheese makarnası bulamadık. O yüzden fırında yapılıyor. Aslında bu da mikrodalgada yapılıyor. Mikrodalga olmadığı için biz de fırında yapacağız ve mac and cheese makarnası olmadığı için de böyle bir makarnayla yapacağız. Şimdi buna su kaynatıp geliyorum hemen. Şimdi TikTok'taki kişinin de yaptığı gibi buna biraz kaynar su döküyorum. Şöyle üzerini geçene kadar suyunu döktüm, fırına gönderiyorum. Pişecek ve sonra bakacağız. Bir şey diyeceğim, bu da yine hiç ummadığım şekilde oldu. Şimdi ben bunun içerisine biraz süt ekleyeceğim. Kaşar atıyorum. Bu şey olacak, cheddarsız bir. Sonuçta kaşar eriyecek mi eriyecek. Cheese mi cheese aslaydın.
Aynen öyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel olacak ha. Neyse bunu fırına yolluyorum. Biraz böyle içindeki sütünü çektikten sonra üzerini iyice kaplayacağım. Bakalım nasıl oldu, aşırı merak ediyorum.
Bayram gelmedi.
Aslaydın bak şimdi. Aslaydın, şuna bakın.
Of. Çok iyi duruyor.
Abi, abi.
Oğlum bu kaşarların durumu ne böyle ya?
Ay çok güzel.
<laughs> Sinem bu ne?
Heh.
Bu şey doktorların ağzı sıkıp aa aa dedirttikleri.
O da, o benim en sevdiğim kaşık.
Şu çatallar.
Buradan alırım aga ben böyle.
Şunu kurtarıp, o pis galiba. Şunu beni bir kurtarır mısın?
Harbiden Furkan efor sarf etmene gerek yok, ortada geldi.
Tadım yapalım. Bekleyin, ben şunu yine şuraya sabitliyorum ve geliyor. <laughs> Çok güzel olmuş.
Evet.
Ha, tuzu çok fazla.
Ama çok güzel.
Aa, bugün gerçekten C Z M Burak gibi hissettiğim bir gün oldu yani.
Ama tadı bayağı iyi.
Abi. Kanka fırında makarnadan hiç böyle bir şey beklemezdim yani. Normal fırında makarna değil ya. Keşke bunu büyük borcamla yapsaydım.
Güzel. Bunu akşam da yerdik ya.
Aga başladı ya.
Evet.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Mükemmel.
Aşırı iyi.
Sadece biraz tuzlu ama tadı tat olarak bayağı iyi ya.
Evet bak biraz bana da bazı yerleri tuzlu geldi ama çok iyi.
Kaşar var ya, o yüzden.
Evet. Puan verelim arkadaşlar.
On.
on mu veriyorsun?
Evet.
Ben gerçekten
Ben de on veriyorum.
on mu?
tuz sadece tat olarak çok
on mu?
Dokuz veririm.
iyi. Bu tarife tuzundan dolayı dokuz veriyorum.
dokuz. dokuz.
Ben de tuzundan
Ama tarif olarak bakın işe.
Bence tuzdan dolayı dokuz veriyorum.
Yani ben on veriyorum ya.
Mantık olarak.
Belki birazcık gerçekten
Ama tattığım yani.
Konsept olarak on.
<laughs> tuzu az olabilirdi.
Tuz hariç.
Tattığım yani.
Aynen.
Ama çok güzel. Ee bitti videomuz. Bizim videomuz bitti. Her şey denedik. Hiçbir şey kalmadı deneyecek arkadaşlar.
Daha ne yiyelim Sinem Gültekin ya?
Bunu deneyin.
Daha ne yiyelim ama?
Gerçekten bugün dünyaları yedik.
Dünyayı yedik.
Akşam yemeği nasıl yiyeceğiz hiç bilmiyorum yani. Midem.
Bir de şunu da söyle, kahvaltıdan sonra bu videoyu çektik.
Hmm, bir de kahvaltı yaptık.
Evet.
Bir saat sonra falan, bir saat sürmedi bile bu videoyu çektik ama bizi girdim. <laughs> Ama bizi yanıltan, fail olan hiç tarif yoktu yani.
Yoktu.
Evet. O şey bile akmış akmış şey bile çok güzeldi.
Ben çok fail bekliyordum.
Evet.
Yulaflı olan.
Müthişti, müthişti.
Yani şimdi arkadaşlar tarif değil de el yeteneği diyebiliriz bence.
Evet.
Elinin yeteneğine sağlık.
Teşekkür Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ ol. <laughs> Teşekkür ediyorum. Evet, videomuz bittiğine göre kanalıma ne yapması gerektiklerini dostlarıma siz söylerseniz dostlarım
Abone olmayı
Artık bir zahmet.
sevinirim. Twitch izlemeyi bırak ve dostlarıma söyle abone olsunlar bana.
Yani.
Abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olmayı sakın unutmayın.
Like da atın.
Like da atın, yorum da atın.
Arkadaşlar yorum da atın.
Her şeyi yapın.
bir de izleyin tabii, izlemezseniz.
Beğenmediyseniz dislike de atın. O da bir şey.
Instagram'a geçin, oradan sonra followlayın.
Heh, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın falan. Her şeyi yapabilirsiniz. Farklı tarifler, bu dörtlüyle farklı tarifler denediğimiz videoyu sevdiyseniz eğer başka videolar ne yapabilir?
Çekebilir.
Gelebilir.
Çekebilir. <laughs>
<laughs> Teşekkür.
Gelmesini istiyorsanız ne yapacaksınız?
Like atın.
Like atacaksınız.
Yorum atın.
Takip edin.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşen size. <laughs> İğrenç bir espriyle kapattım hadi.
Kanka biz biraz şunu izleyelim.